Gördüğümüz bitki börülce arkadaşlar. Bu da bir fasulye türüdür. Bizim buradaki lokal ismi acebektir. Acebek derler. Sanırım Arapçadan gelen bir kelime. Bunları önlerine şu şekilde kamıştan bir tırmanma yolu koyarak bunların tırmanması sağlayacak. Börülce sarıldığı, yani yeşil ağaçlara karşı zararı olan bir bitkidir ki kurutur. Geçen yıl portakal ağacıma çok zarar vermişti. Bunun için de bu yıl bu kamışların üzerine türeteceğim ve sizlerin de bu gelişimlerini tek tek göstereceğim. Hani sizlere demiştim ya, tohumları asla zayi etmeyin. Toprakta bir yerde buluşsun. Bahçenin muhtelif yerlerinde bakıyorsunuz. Börülce çıkmış. Yine bir tane yavru börülce de buradan fırlamış arkadaşlar. Yine burada da bir tane börülcemiz var. Yine bir börülce de buradan çıkmış. Yani bahçenize emek ettiğiniz her şey sizlere dönecektir. Bunun için de arkadaşlar bahçede toprağı boş bırakmamak gerekiyor. Yoksa toprak kendi organizasyonunu kendi yapabilen bir canlıdır. Görüyorsunuz yumurta kabuklarımız falan da hiçbir zaman için zayi etmiyoruz. Bunları da zamanla gelişimini sizlere göstereceğim bu börülcelerimizin de.